Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Ee, hep birlikte dinliyor olalım. Ee, şöyle, kesinlikle arkadaşlar bu bir kolektif açılımı. Siz uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bakalım neler söyleyecek fincan. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten hemen sonra sizlerle paylaşacağım gördüklerimi. Güzel şeyler olsun inşallah diyorum. Biraz karışık bir dönemmiş gibi. Dışarıya gitmiş olduğunuz yollar bak kapalı. Bu kapanmış, bu kapanmış, bu kapanmış. Sen bir yere gitmek isteyeceksin. Bak zaten önünde duruyor ejderha gibi. Nasıl gidesin? Gördün mü? Yok arkadaşlar, birazcık mücadele, mücadele, mücadele diyor. Ee, kafanda kocaman, kafan pişmiş. Kafan pişmiş. Ee, yani kafanda uydurduklarım var, kafanda böyle seslendirdiklerim var, kafanda kavga ediyorsun milletle. Böyle bir aslında kendine iyilik yapmıyorsun sen. Karşında bir tane insan var. O da böyle süngüsünü düşürmüş, üzgün üzgün duruyor. Yani sen onunla ilgili alıp veremediğini sen aslında böyle bir e, şey yapıyorsun. Mücadele, mücadele, mücadele. Aslında onun da kafasında iki kişiyle alakalı bir belirsizliği var. Bir sana seni rahatlatmaya çalışıyor. Bir de önünde aslında iki büyük insanla alakalı sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bu senin eşinse vah garibim, hem senin olan evliliğiyle ilgili ciddi mücadele etmesi gerekecek. Sana göre arkasındaki iki tane insan çok daha sorumlu. Niye vah garibim diye ona dedim. Çünkü onlar problemli iki kişiler. Ve sen e, kafanda kendin kurguluyorsun. Öyle mi yaptı, şöyle mi yaptı, buraya mı gitti, bunu mu yaptı falan gibi kendi kurgularınla kendini ezdiğin, onun ise gerçekten sıkıntılı iki tane insanla sıkıntılı şeyler yaşadığını öngörüyor. Şimdi gerçekten büyük bir parayı da toplamaya, parayı da tutmaya çalışıyorsunuz burada. Uçan şey gibi, mek mekik ne o? Uzay gemisi gibi diyelim. U F O. <laughs> Bir U F O var tam tepenizde arkadaşlar. İkinizi böyle taşımakta çok zorlanıyorsunuz bu U F O'yu. Sağ sol her yer tıkalı aslında burada. Ay çok tarota gitti gözüm. Ne derseniz tarot bakayım mı şurada bir. Bakalım bu U F O neymiş ya? Neyin bu? Bayağı ay bayağı yıktım ortalığı. Bir U F O parasal tıkanıklık gibi veriyor arkadaşlar. Ben burada bir karıştırayım yıktığım tarot kartlarımla.
Şimdi şöyle bir bölelim. Şuraya bir tarot açacağım. Niye sen bu kadar kafanda kaygılanıyorsun? Hemen niye kaygılanıyorsun? Çünkü çok mücadele etmişsin onlarla, potansiyellerini biliyorsun. Evet bak şimdi çok net. <coughs> Bu iki tane sorunlu insan zamanında sana çok sorunlar yaşatmış ve diyorsun ki ben çok mücadele ettim, artık huzur istiyorum arkadaşım diyorsun. Kocamı rahat bıraksınlar diyorsun. İşin özü bu. Koca değil de bu iş yerindeyse aynı tipler iş yeriyle alakalı bir sıkıntı yapmış. Karı koca parasal bir konunun altında, U F O'nun altında ne yapıyorsunuz? Çocuğunuz etkilenmesin. Yetti artık huzursuz. Bak ne kadar güzel aynı şeyler. Kavgalı, gürültülü, kıyametli, dalgalı yerlerden bıktık. Çocuğumun hayrına alıp çocuğumu huzurlu yerlere gitmek istiyorum. Dalgalı yerlerden bıktım. Huzurlu yerler benim için artık yeter. Ben e, kaç yaşında oldum ya, bu insanların derdiyle uğraşamam diyorsunuz. Parasal konuda bir tıkanıklık var. Bununla ilgili net mücadele edeceksiniz ama birazcık zeki düşünmeniz lazım. Nasıl zeki? Ze- zekalı mı değilsiniz demek istemiyor tabii ki de. Diyor ki bak biraz burada stratejik davranman lazım. Karşındaki insanlar birazcık uyanık insanlar. Seni sulu dereye götürüp de susuz getirmek tabiri vardır. Biraz o insanlar böyle bir insanlar ama sen onun kadar kötü değilsin. Senin özün kötü değil arkadaşım. Hamurunda yok o kötülük. Sen o insanın kadar kötü olamazsın. Beklediğim bir haber var. Çok net güzel bir şekilde bu haber gelir. Etrafı sis bulutlu ama bak burada nasıl öpüşüyorsun. Karı koca iki sevgili ya da hayatına biri girecek. Yoldaştır yol yani arkadaştır yoldaştır onu bilemem. <coughs> Ama şunu biliyorum. Ee, sen bak balığın balığın kuyruğu çıkmış. Kafa kısmı biraz senin tarafında. Bunun anlamı şu. Kafa kısmının <laughs> biraz sana ait. Bak ne dedik? Senin hamurunda kötülük yok arkadaşım dedik. Paranı tırtıklamaya çalışıyorlar. Hakkın yüz T L sana doksan sekiz versin. İnşallah doksan sekiz kadar küçüktür de hani o tırtıklanma para oranından bahsediyorum. Kafasını kopartmaya çalışmışlar bu balığın. Yani size hak olan kısmını almaya çalışan, dolayısıyla da sizin mücadele edeceğiniz iki kişi var. Aşağıda konuşmalar var. Her biri boş yersiz. Hiç de takılı kalmayınız. Bugününüze geldiğinde bak sırt sırta mücadele ediyorsun. Karın öndekilere, kocan arkadakilere, sen öndekileri ben yandakilere falan dediğiniz bir mücadele hali var. Resmen bir, iki, üç, belirsizlik, belirsizlik, laf, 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 laf. Bak şimdi bu buraya bakıyor, bu da sırt sırtalar ama bunlar. Bu da buraya bakıyor. Tepede belirsizlik, belirsizlik, belirsizlik. Aldığınız planlar, verdiğiniz kararlar var. E, çok net dua ediyor. Bak büyücü kartı koruyucu kartıdır da. Sen çok dua ediyorsun, ne olur şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım dercesinesin. E, net bir şekilde durumdan memnun olmadığını aşikar. Çünkü bir hesaplaşma ortamı var. Para tırtıklanmaya çalışıyor.
Sana verilecek hak, görev ya da bir para. Maaşın senin alman gereken yüzdür, doksan sekiz vermeye çalışırlar. Senin alman gereken mirasın yüzdür, doksan sekiz vermeye çalışırlar. E, para konularını üst üste koymuşsun, bir birikmişlik var. Burada Ağustos ayında ciddi bir yüzleşme ortamı yaşayacaksın. A harfi bir insana çok kırgınsın. Arkanda eşin, partnerin seni müthiş destekliyor. Orada bir yüzleşme ortamı var. Bak şimdi e, çıkamazsın, gidemezsin ama yani vazgeçemezsin, cayamazsın. E, seni böyle iki kişi arasında sıkıştıracaklar. Yani benim anladığım kadarıyla burada bir yüzleşme ortamı olacak ama e, bu yüzleşme ortamında senin çok, yani aslında sevdiğin de var tabii ki de. Yani bu insanlar tamamen senin o düşmanların falan da değil. Şimdi yanında seni destekleyecek insanların da çıkmış açıkçası. Ama gel gör ki hani bu insanlar e, yani senin yanındakiler en azından şeyler. Görüntü desem olur vallahi. Ya da sen zaten kimseyi zan altında bırakmak istemiyorsun. O yüzden onları sokmayacaksın bile. Yani onları karıştırtmıyorsun sen. Evet, onları karıştırtmıyorsun. Onlar karışmayacakları gibi para konuları da büyük arkadaşlar, söyleyeyim. İşte senin yollarını tıkayan noktaya doğru geldik. Ağustos'un yirmisinden sonra sen bir şeyler yapmak isteyeceksin ama izin verilmeyecek, gönderilmeyecek, yolun açılmayacak. Yani sen aslında burada e, vermen gereken kararlarda e, ön, öngörün şu olsun diyor. Bak gidemezsin, çıkamazsın, yapamazsın. Bak bir, bir şu balık, bu balina senin gayet de altında. Bu işi halletmeden çıkmayacaksın, gitmeyeceksin, bırakmayacaksın. E, bu işin sonunda yine bir kalabalık da beklemekte. Bu kalabalığı da altta sen kalmışsın zaten bu kalabalığa gitmeden önce. Bakıyorsun ki bu insan senin üstünden, sen gitmeyeceksin arkadaşım, o gidecek. Sen e, beklersin ki hadi bakalım ben pes ediyorum. Tamam, ben pes ettim. E, gidiyorum. Hayır. Senin hiç de gitmene gerek kalmayacak. Biri gidiyor, o gidiyor.
E büyük bir olay ama büyük bir para çıkışı var burada. Para büyük, altta kendin kalıyorsun, kalabalığa bakıyorsun. Kalabalık da zaten o gidecek olan parayı bekler gibi çıkmış. Senin bir yere göndermeyecekler ama onu gönderiyorlar. Burada gitmesi gereken biri varsa sen değil o diyorlar arkadaşlar. Bir kalabalık bu kişi gönderir sizin hayatınızda. Altta bol konuşmalar var. Üç kişi hele özellikle. E, bu üç, iki kişi bu kişinin önünde duruyor. Altta da bir üç kişi konuşma yapıyor. E, bu bir kocaman bir yük işte ister ejderha de, ister zürafa de, istersen fil de, istersen bir şey de yani ama burada bir e, dinozor bir şey var. Bir, bir yaşlılık, büyüklük, çok büyük bir para bu. Sen şurada duruyorsun tabii. Buradaki kalabalık da hadi bak git diyorlar. Sen neden gidemiyorsun? Daha önce denemişsin, gitmeyin izin vermemişler. Sonrasında ciddi bir rahatlamam var arkadaşlar orada. Bu para ne parası? Bu para yepyeni sayfa açacağım bir para, gördün mü? Bak seni yeni bir dönem bekliyor. Sen gitmiyorsun. O gidiyor arkadaşım. O gidecek. Kimse o. Bu parayla alakalı bir erkek olabileceğini söylüyor. kırk yaş üstü, inatçı, dediğim dedik, biraz güven isteyen, parasal konularda mücadelesi yoğun bir adam gidiyor olabilir ya da zaten bu kişi konuşacak onunla. Söz vermiş, vaat etmiş ama yapmamış, yapamayacak bir insan ortaya çıkıyor ve insanlar buna diyorlar ki buradan gidilecek varsa bak şimdi bak bu paranın hmm, görünemeyebilir. Görünemeyebilir arkadaşlar. Şu an ekranımın ışığı komple gitti. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu süzülsün. Evet, şu an burayı ışıksız görüyor olabilirsiniz. Şarjım e, uyarısı verdi de biraz sanki ekran karanlık oldu gibi geldi bana. Ben hemen geliyorum. Evet, yani az önce etkilemiyorsa da ben şimdi e, en azından ben daha parlak görüyorum ekranı. Az önce etkilediyse kusura bakmayınız. Şimdi az önce şurada bir şeklin şuradaki aynısıydı ama gerçekten de e, o ışık olmadığı bir ortamda gösteriyor olamadım. Bak burada sen ikiye bölünmüşsün. E, hem iş hem aşk diyorsun. İş tarafında koca bir bak bak balinanı görüyorsun tam başucunda. E, sen burada yolunda ilerleyecek bir insansın. Önün çok açık, seni bekleyen güzel fırsatlar var. Hane içerisinde sadece dedi, dedikodu nazar hali var. İş hayatıyla alakalı çok güzel bir başlangıcım var. Tam başucunda bir balina var. Bu bak balina başlangıçla bağlantılı da verdi. Senin yolun bu anlamda açık. İleride ne olacak? Şimdi sen zaten daha önce birileri tarafından yıkılmış, kadersel engellerle mücadele etmiş bir insansın. Senin burada yolun o kadar çok açık olduğu aşikar ki kariyer hayatıyla ilgili son bir kart seçtiğinde bak tanıdığın bir erkekten gelen bir teklifle bu balık balina senin kısmetin, rızkın diyor aslında burası bana. Haneyle alakalı dedikodu kısımlarım var. Aldığın kararlar, yaptığın E, davranışlar, bedellerini ödediklerim var. Dinleniyorsun. Şu an hiç kimseye takılı kalma gerçekten. Bedelleri ödenmiş zaten yaptıklarının, bunca laf konuşulsa ne ola. Şimdi burada aşk tarafına baktığım zaman dimdik durduğunu görüyorum. Ama laflar özellikle aşk tarafında daha yoğun şeklinde. Bir kırk ayak var böyle A harfine doğru ilerleyen. Kuyruğunda da bir belirsiz bir insan tutuşmuş. Sen tek başına gidiyorsun ama bu yola. Ya bana kalsa bir insanla berabersin, evlilik konusunda ciddi anlamda aldığın kararları uygulamaktasın. E, kırk ayak dediğin millete aslında burada bir ön ayak oldun. Sürekli insanlarla ilgili mücadele ettin burada. Aslında insanlara şey yaptın hep. Ne diyelim ona? Ee, kesinlikle herkese yettin. Sülaleni doyurdun, besledin, yaptın. Ee, millete bu kadar bu bölündüğünde ne oldu? Ee, sonunda kesinlikle var olan ikili ilişkinde bak ikiniz doğru düşünen insanlarsınız. Herkese dünyaya seni, yani sen bu dünyayı kurtarıcı gelmedin. Millete yapman gereken yardım yapmışsın. Kırk ayak oluşun ondan. Dimdik devam ediyor oluşun. Kesinlikle e, şuradaki ikilisiniz demiştim. Bak e, şu kartta zaten mantığı şu. Senin hayatında bir insan var. İkiniz de aynı yöne bakıyorsunuz. Dünya bakış açınız aynı. Buradaki her şeyi siz yoku var edebilirsiniz. Birlik beraberliğinize üretici olursunuz. Aynı fikir yoldaş olursunuz birbirinize. Son bir kart seçmek istiyorum. Evet, bu haber geldi ve beraberliğine sen yoluna devam edersin diyor. Güçlü bir insansın. Milleti doyurmaktan vazgeçmişsin. Artık ilişkine bakıyorsun diyor. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de şunu da söylemek isterim. Ee, ben e, sabahları akşamları sizden aldığım enerjiyle yoluma devam eden bir insanım. Ee, ve tabii ki de arkadaşlar şunu da iletmek istiyorum. Ee, bugün derdiniz çok büyüktür. Biri yüzünden başınıza bir şey gelmiştir ve çok dertlisinizdir aslında. E, ben hep şöyle düşünen biriyimdir. İlahi adalet er geç tecelli eder. Senin hayatına çirkef, haset, fesat insan gelip senin hayatını etkileyecek, sana zarar verecek kadar kötü e, kalpliyse Rabbim ona karşılığını zaten iyi şeyler yaşamayarak verecektir. O kendi cezasını yaşayacaktır. Sen burada dersini almana bak ve e, sonrasında şey yapacaksınızdır arkadaşlar. E, şunu unutmayın yani e, sen bugün yaşıyorsan bu sıkıntıyı alman gereken ders vardır. Ama umutsuz olmamalısın. Bugün şer dediğin şeyin sana yarın hayır sebebi olduğunu ancak yarın gösterebilir. Umutsuz olmayın o yüzden diyorum hep. Gardınızı kendiniz düşürtmeyin. Baltalamayın o yüzden. Arkadaşlar şöyle söylemek isterim her şeyden önce. Ee, ben ilahi adalete net inanan bir insanım. Yapılanlar kimsenin yanına kar kalmaz. Milletin geçici zaferlerine aldanıp da kendi yüreğinizi üzmeyin. Bu dünyaya gelmiş geçmiş tekil olarak varlığınızı sürdüren çok önemli insanlarsınız. Öncelikle herkes kendi değerini kendisi versin diyorum. O yüzden de akışta kalınız. Pozitif kalınız. Beddua ederseniz ağzınız negatif alışır. Başka bir şey olmaz. Sen beddua ettin diye karşı tarafa bir şey falan olmayacak.
Buna e, bir kere e, kesinlikle inanmalısın. Haricinde şunu da söylemek istiyorum bir kere. E, ilahi adalet çok büyük, er geç tecelli edecek. Yeter ki sağlık olsun. Sağlığın yerindeyse geri kalanını halledersin. Unutma, bugüne kadar aştın, bundan sonra da aşacaksındır. Sen güçlüsün. Deyin kendinize, inanın bunu bu şekilde düşünmenizde büyük e, isterim gerçekten. Çok fazla isterim böyle pozitif kalmanızı. Hayatınızda küçücük de olsa dokunuşlarda bulunabiliyorsam ne mutlu bana. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.